Herkese selam arkadaşlar. Metin 2 yolculuğumuz yavaş da olsa devam ediyor. YouTube'dan izleyen arkadaşlar için klasik hatırlatmamızı yapalım. Hafta içi her gün saat 2 ile 5 arası Twitch'te canlı yayındayız. Gelin birlikte oynayalım, sohbet edelim. Abi bugün ne yapacağız? Envanterde yer kalmadı ya. Her şeyi topladığım için neyin işe yarar, neyin işe yaramaz olduğunu da bilmediğim için eskiden yani 15 yıl önce bana göre değerli olduğunu düşündüğüm itemleri, ıvırları, zıvırların hepsini topladım. Ama şimdi yeni bir şey alacak kadar bile yer kalmadı. Ne yapacağız? Şu elimde gördüklerimi Lonca demircesinde artı basacağız. De hadi bakalım. Yayından önce artı 3'e kadar bastım bunları abi. Şimdi diyeceksiniz ki boşuna para harcıyorsun. Abi parayı zaten yerden topladım. Bu itemlerin çoğunu da yerden aldım. Bunları yükseltmek için kullanacaklarımı da %90'ını yerden aldım. Aa, yok oldu. Sıçtık. Artı 3'e basana kadar hiç yanmamıştı. Şimdi yandı. Neyse, sağlık olsun. 4 yaptık. Abi şimdi bakır küpe için ekstra bir şey istemiyor ama diğer küpeler için şimdi bu kuyumcu aksesuar olduğu için sadece aksesuarları yükseltiyor. Şimdi gelelim ayakkabılara. Bu arada bende deri çizme 4 var. Bunu artı basmak için ne gerekiyor? Ork muskası. Normal. Bilmiyorum siz böyle mi artı basıyorsunuz da benim bildiğim başka bir şey yok gibi şu anda. Okey. 0, 2, 1. Şunu arkaya al. Bir de bugün bağlantıda acayip bir sorun var ya. Galiba sabahtan bakım yapmışlar. Yayından önce bir saat kadar girdim oyuna. Sürekli donuyor. Arada bir oyundan atıyor. Enteresan. Yine bir şeyler değiştirmişler abi. Yeşim taşı ayakkabı. Şu anda donduk. Yok be, donmamış. Biz burada pencereyi kapatmamışız. Neyse. 4 0 4'ü buraya al. Bütün ayakkabılar için aynı şey istiyor. Ork muskası. Bizde o kadar ork muskası var mı acaba? Bakacağız.
Abi. Ya bu dayı mahsus burada duruyor ya. Onun üzerine atayım diye. Mal mıdır nedir ya? Bunu harcadığımız paranın bir kısmı galiba loncanın sahibine gidiyor. İyi taktik. 3'e kadar yakmadan çıkardık. Şimdi 4. Tamamdır abi. 2, 4, 5, 10. 12 tane küpemiz var. 9 tane de çizmemiz var. Burada kalkanı yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Peki kask? Kalkan ve kaskı burada yükseltemeyeceğiz. Okey. Şimdi kolyelere bizde ne var abi? Yeşim taşı kolye. 4. Bakalım bu ne istiyormuş. Normal şuriken istiyor. Peki. Onu da yazalım. Bu abla gelip gidiyor. Kesin bir şey isteyecek bizden de. Haydi bakalım. Şimdi 4 bir tane burada var. Bu da aynı şey istiyordur. Evet. Tahta kolye bir şey istemez. Aa, kurt postu artı istiyor. Altın kolye hiçbir şey istemiyor. Güzel. Güzel. Bilezikler ne istiyor? Abi gümüş bileziği yakmak istemiyorum ya. Bunları basamayacağız. Bunların parçalarını gelip alacağız. Şu abanoz bileziği bir yükseltelim abi. Abi şimdilik burasıyla işimiz bitti. Şunları başka yerde basacağız. Bunlardan herhangi bir tanesini artı 7'ye falan çıkartabilirsek. Hı, silah ustası. Peki kanka sen şunu yükseltebiliyor musun? Hayır. Ne yükseltebilirsin sen? Siyah yaprak hançeri yükseltebilir. Ortalama zarar %26. Peki geyik boynuzlu yayı yükseltebilir misin? Ona da evet diyorsun. Kalkan yapamıyorsun. Kaskı da yapamıyorsun. Okey, şimdilik şunları bir yükselt. Aa, hala yükseltebiliyorum. Peki bu? Bu da yükseliyor. Hadi ikisinden birini yakana kadar yükseltelim. Artı 6. Ulan riskli bölgeye geldik. Ha siktir. Okey. Artı 7 siyah yaprak hançerimiz var. Ortalama zararı %26. Bir crit şansı var. Bir de mistiklere karşı güçlü. Bu cepte. Bu kaçtan gidecek merak ediyorum. Ama burada bir de zırhçı olsa ya. Şu ne? Sunak muhafızı, lonca yöneticisi, zümrüt simyacısı. Bu da ya abi. Şimdi alışveriş listemizdekileri tekrar bir kontrol etmeden şuraya tekrar bir bakmak istiyorum. Başka da kimse yok. Başka bir lonca bulmam lazım.
Şimdi küpelerle bir oynayalım da. Abi alışveriş listemizde DTP var. Ork muskası normal. Kaç tane var ki elimizde? 3 tane mi? Sıçtık. Şuriken artılı ve artısız. Artılıdan az var. Artısızdan bayağı var. Tamam. Kurt postu artı. Ulan gerekli olanlar hep az var ha. Ve paslı bıçak. Bundan hayvan gibi var. Tamam. Bakalım kaç tane basabileceğiz. Şöyle güzel bir küpe çıkartabilirsek. Yani 70 tane DTP ile 12 tane yüzükten bir tane artı 7 çıkartmamız yok mu? Artı 5 cepte. Bizdeki neydi abi? Artı 4. Tamam. Bir tane artı 5'imiz cepte. Şimdi. 6 için ne gerekiyor abi? Başlangıç el kitabı. Ulan bundan yok işte be. Var mıydı acaba? Hemen gidip bakalım. Bir tane gerekiyor. Bir tane vardır herhalde. Hiç gidip mistik kesmediğimiz için oraya da terste kaldığı için uğramıyoruz hiç. O yüzden toplamadık. İki tane var. Şansa bak. Bir ihtimal artı 7'yi basabilirim. Bakalım becerebilecek miyiz? Abi şu iki küpeden birine artı 7 bassak hem de efsunlu 10 numara 5 yıldız olmaz mıydı ya? Hangisiydi o? Bir tanesi bu. Zehre karşı koyma veriyor. Mistiklere karşı güçlü. Tamam deneyelim abi. Bakır küpeyi bas gitsin. Yanmadı. 6 için ne istiyorsun? Aa, hiçbir şey istemiyor. Peki sen de ceptesin. Bu inci küpe canlılık veriyor. Bu yaramayacak ama onu da basacağım. Sen buna gerek yok abi. Bu bir tane bundan bastık. Abanozları alalım. Aferin be. Artı 6. Peki 7 için ne istiyorsun bro? Örümcek gözleri ve kılçık. Ulan bu da vardı be. Ulan örümcek gözü yok muydu? Yumurta kesisi var anasını satayım. Çölde kasmanın zamanı gelmiş. Kasmaya da gerek yok ya. Oraya gidip otomatik kasanların düşürdüğü gözleri toplasak yeter. Tamam, abanozlar artı 6'da kalıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Öteki orklara karşı güçlü olanı da altı basarsak tadından yenmez. Ulan ayı safrası istiyormuş ya. Ay sıçayım. Tekrar gitmeyeceğim bir dakika. Yeşim taşı küpe bas abi. Tamam. Altı için ne istiyorsun? El kitabı sana harcamam. Bir tane var zaten. Peki bu cepte abi. Ayakkabıları basalım. Efsun'un ayakkabı var mı? Bir tane var. Şu. Bambu derisi. Çöp ama olsun. Bunda çift efsun var. Bir deneyelim abi. Aa, iki tane ork muskası istiyor. Bizde 3. Ona göre dikkatli olalım. HP'li bir tane var. Ulan. Bunu deneyeceğim. Tamam, tahta kuleyi bas abi. Çok büyük kumar oynarım ama. Abonos kolyemiz var. Artı 5. Canlılık veriyor. HP 500 veriyor. Bu da cepte. Bunun artısı için ne istiyorsun bro? Shuriken istiyorsun. Shuriken az var elimizde ya. Aa, çok var. Bas. Bir dakika, bunu basınca ondan sonra ne istiyorduk? Çok karışıkmış abi bu. Ebesinin her şey yükseliyor abi bu. Hiç yakmıyor ki. Lan buna basarım bu yana ya. Tahta kolye ne istiyorum bro? Artı. Bas gitsin. Abi bu ne ya? Bir tane bile yanmaz mı ya? Ne bassak gidiyor. Artı 7 altın kolye yaptık. Neyimize yarayacak abi bu? Alt muskası artı yanımıza almadık. Sıçtık. Okey abi. 500 HP'li bir tane çizmemiz var. Gümüş bileziğimiz var. 250 HP veriyor. Abonos kolyemiz var. 500 HP veriyor. Abonos küpe var. Artı 4 değil lan. Artı 6 yaptık. Bir tane başlangıç el kitabı var. Onu da şunu da harcayacağım ya. Yanarsa yanar. Hadi canım. Abi biz bunları yakalım da envanter düzelsin, boşalsın dedik. Hiçbiri yanmadı. Bu nasıl iştir? Tahta kolye. Bunu yakamıyorum. Altın kolye. Bunu da yakamıyorum. Yeşim taşı kolye. Ork muskası artı yok zaten. Var da depoda. Ulan bir tane yaktık be. 50 tane item bastık. Sadece arada 3-4 tanesini yakabildim. Demek ki bize kurt postu artı gerekiyor abi. Pençe değil. Buradaki çocuklara düşüyordur sürekli. Bu ne abi? Elmas topladık. Kurt pençesi, kurt pençesi.
Ama her zaman düşer, bir defa yok. Bir de zırh basabileceğimiz bir yer olsaydı 10 numara 5 yıldız olurdu. Şu aşağıda bir lonca daha vardı. Burada günlük etkinlik görevi var arkadaşlar. Her gün 5 tane metin taşı kesmenizi istiyor. Dün 5 tane kestik, bize bir tane ödül olarak metin taşı çağırma zımbırtısı verdi. O çağırdım ben onu. Onda da birinci sınav metin taşı diye bir şey çıktı. Onu da kestim. İkinci görevi de yaptık. Yarın büyük ihtimalle ikinci sınav taşını da keseceğiz. Sonunda ne olacak merak ediyorum. Oğlum burada loncanız yok muydu sizin? Varmış. Demirci var mı? Yok, bunlar fakir. Henüz buraya demirci açamamışlar. Abi şeyde bu arada bu 30 levele gelen arkadaşlar Jinhee diye bir görev var. Gümüşçünün intikamı, yaşlı kadını alıyorsunuz. 30 tane kesmeniz gerekiyor. Bu 30 tane kesmek çok uzun sürebilir. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben şu an neredeyim abi? CH1'deyim. Bu Jinhee'lerin çıktığı yer tam şurası abi. Eğer sarı haritadaysanız. Diğer haritalarda da aynı. Bir köşede full okçuların çıktığı yer var. Birinci köyde. Tam onun karşı köşesinde de hiç okçu yok ama Jinhee'lerin çıktığı yer var. Bunu burada kestiniz mi abi? Hemen çıkış deyip ikinci kanala geçiyorsunuz. İkinci kanalda bu bölgeyi arayın. Bakalım gelecek mi? Abi tarayacağınız zaman burası. Bak cart diye geldi. Hemen burada ikinciyi kesiyorsunuz. İkinciyi kesip CH3 yapıyorsunuz. 4, 5, 6 yapıyorsunuz. Böylece 10 dakika içinde 6 tanesini kesiyorsunuz. Ha, burası biterse şunu da yapabilirsiniz. Haritadaki diğer köşeye gidersiniz abi, şuraya. Burada okçuların en fazla olduğu yer. Orada da göstereceğim yerini. Abi buraya geldiğiniz zaman da genelde çıktığı yer şurası, yani şu köprünün ayağının olduğu yer. Bazen buralarda atabiliyor. Veya şurada bir yerde. Ama genelde burada çok kastıkları için size düşmeyebilir. Benim tavsiyem diğer uçta kanallar arasına gidip gelin. Hatta 30 level olduğunuz için yanınıza bir tane de kazma alın.
Her kalan attığınızda bir cinhiyi öldürün. 6 tanesini bitirirken arada bir de maden çıkarsa onu kazarsanız 10 dakikada bir yenileniyor. Yani ortalama yarım saat 40 dakikada, en fazla bir saatte 30 tane cinhiyi kesip görevi hallediyorsunuz. Ödül olarak çok güzel bir şey veriyor mu? Hayır, vermiyor. Söz yüzüğü veriyor. O da evlenmek için gerekiyor. Pazardaki fiyatını bilmiyorum. Belki 2-3 milyona satılıyor da olabilir. Öyle yani. Burada demirci vardı. Bu Logran'ın demircisi ne oldu? Bugün tatilde mi acaba? En fakir köyü seçmişim ya. Sarı bayrakta lonca yok abi. Burada bir tane varmış. Silah ustası. Ulan bize silah ustası lazım değil ya. Bu arada bu günlük etkinlik yüzünden her tarafa metin taşı düştü. Yani hiç zorlanmadan yapıyorsunuz etkinliği. Abiye bak ya. Resmen kendi özel ordusunu kurmuş. Hepsi ninja mı lan bunların? Vay arkadaş. Hepsini aynı giydirmiş. Kim bilir kaç para harcamıştır bunun için. Helal olsun. Komutanlar da burada. İtem yakmak için elimizden geleni yaptık ama hiçbir şey beceremedik. Onu bile beceremiyoruz abi. İtem bile yakamıyoruz.
Abanoz küpü artı
Artı 6 yaptık abi. Kaçtan gidiyor? Hep bunların fiyatlarına bakmam lazım ya. Şöyle online bir site olsa ya. Lucifer serverında ne kaçtan gidiyor diye. Yayından sonra bir tane ticaret camı alıp bakacağım ya. Yayında açamıyorum. O lanet pazara girdim mi abi 2 dakikadan fazla duramıyorum ya. O yüzden satış yapamıyorum. Öyle de bir durum var. Eğer bu abanoz küpe artı 7 iyi fiyattan gidiyorsa hiçbir şey yapmaya gerek yok abi. İkinci köye gideceğiz. Orada otomatik kasan abilerin yanında takılacağız. Yere düşen itemleri alacağız. Zaten hepsinde şey çıkıyor. Değerli taş parçası çıkıyor. Abanoz küpeleri topla, bas sat. Mantıklı mı? Mantıklı. Bir de şu kaskımızı artı altı yapaydık ama şu abanoz kolye iyi geldi ya. Hem HP veriyor, hem canlılık veriyor, hem yelpaze savunması veriyor. Artı 5'i de yaptık. O da güzel. De hadi nereye gideceğiz abi? Görevlere bakalım. Ha, şifalı bitkiler. Vadiye gidip oradan bitkilere bakacağız. Çöle gidip örümcek keseceğiz. Büyük ork keseceğiz. Dünya patronu yeneceğiz. Depocu için ork reisi. Ork reisini bir türlü ben denk gelemedik ya. Diğer YouTuber arkadaşların videolarına da baktım. Onların çıkar dediği yerlerin hepsine baktım abi. Kıskançlık metni 2 tane yok et. O zor. Bakacağız. Önce vadiye gidelim.
Dayı bunları bedava mı buluyorsunuz? Atıyorsunuz yerlere acaba? Merhaba Skadi. Işınla bizi. Önce vadi. Oradan dönüşte çöle uğrarız. Şu dili keseyim ya. Bazen güzel şeyler veriyor. Üçün birini verdim. Şurada çok kısa bir mola rica edeceğim arkadaşlar. Hemen otomatik avımızı açalım. Sevgili petimizi çağıralım. 3 dakika içinde çayımı alıp geliyorum, bir yere ayrılmayın.